Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık, hazırlandık ve yola çıktık. Şu an İstanbul Sabiha Gökçen Havaalanı'ndayız. Uçağa doğru geçeceğiz artık. Siirt'e yolculuk başladı. Herkese merhaba arkadaşlar. Biz eve geldik. Şöyle yemek söyledik. Eşim pilav üstü döner söyledi. Ben de dürüm söyledim. Yanında acılı şalgam istedim ben. Eşim de ayran. Böyle yemeğimizi yiyeceğiz. Yorulduk. Sonra dinleneceğiz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden salı. Biz Siirt'teyiz. Siirt'e geldik. Dün geldik. Dün kaçta buradaydık aşkım?
Hı?
4-5 gibi falan buradaydık değil mi?
Evet.
5 gibi Siirt'teydik. Dün oruç tutamadık maalesef. Yola çıkacağız diye. Bayağı uzun sürüyor çünkü bizim yol. İşte geldik, yemeğimizi yedik falan. Dinlendik. Bugün niyetliyiz çok şükür. Uyandık. Saat şu an 2'ye geliyor. Yeni uyanmadım tabii ki. Ben 12.30 gibi falan uyandım. Eşim yeni uyandı. Alışverişe falan gideceğiz. Ama dışarıda çok fazla yağmur var. Bilmiyorum, belki sesi de geliyordur. Dünden beri asla durmadı yağmur. Gece de çok fazla yağdı. Zaten biz eve geldiğimizde balkon tıkanmıştı ve dolmuştu. Yani göl gibiydi. Allah'tan eve taşmamış. Hemen orayı hallettik. İşte şu an hala yağıyor. Bilmiyorum durur mu durmaz mı. Belki Getir'den de söyleyebiliriz. Çok fazla yağarsa çıkamayabiliriz. Belli olmaz. Ama ben 3 gündür soru çözüm kampına katılamıyorum. O yüzden 3 gündür katılamadığım derslerin sorularını çözeceğim şimdi. Oh. <laughs> Erken çocukluk döneminde gelişim dersi var. Ona katılamadım. Yine aynı gelişim dersi var. Ömer Hoca'nın bu sefer. Bir de Yaklaşımlar dersi var Giray Hoca'nın. Bu üçünü çözmüşler. Bu kitapta şimdi bahsetmemi istemişsiniz. Biraz soru çözüm kampından bahsedeceğim sizlere. Umarım sesim net geliyordur. Yağmur sesi çok fazla çünkü bilmiyorum yani videoda alabiliyor musunuz ama kamerada sallanıyor. Şimdi kamptan bahsetmek istiyorum. Bu kitapta cevap anahtarı yok arkadaşlar. Biz sadece çözüyoruz ve her akşam <laughs> soru çözüm kampına katılıyoruz. Çözümlerini çok detaylı şekilde inceliyoruz. Yani 35 soru mesela 11'de başlıyor, 1.30'a kadar sürüyor. Yani o şekilde detaylı inceliyoruz ve bu benim için gayet güzel oluyor. Şöyle bir soruda birçok fazla bilgi öğrenebiliyoruz. Yani şıklardan da hani şıklardaki de yanlışlarımızı yani öyle söyleyeyim. Bütün hocalarımız anlatıyor. O yüzden bize çok şey öğretiyor ve yani bana çok şey kattığını düşünüyorum. Ben seviyorum. Zaten derslerimi de Kral Akademi'den alıyordum biliyorsunuz ki ÖABT derslerini. Farklı hocalar eklenmiş tabii ki soru çözüm kampına. Farklı hocalar da çözüyor. Her dersten en az 2 hoca soru çözüm kampı yapıyor. Yani mesela ben hangisine katıldım? Onu söyleyeyim. Çocuk sağlığı ve ilk yardım dersinden mesela hem Giray Hoca soru çözümü yaptı hem de Aytekin Hoca soru çözümü yaptı. Ve gayet güzel. İkisinde de 35 soru vardı. Ben çok memnun kaldım. Mesela bir sorudan örnek vereyim size. Şuradan göstereyim. Mesela yanlış yaptığım soru. Kamerayı çevirip size anlatacağım bir dakika. Şöyle arkadaşlar, soruları biz çözüyoruz. Dediğim gibi daha öncesinden çözümlerini hocalarla birlikte değerlendiriyoruz. Şu soru mesela yanlış yapmışım. Bu soruyu hepsini mesela A şıkkında, B şıkkında, C'yi de E'yi de, çok şiddetli yağmur var ya, inşallah sesim geliyordur. Hepsini tek tek bize açıklamasını yapıyorlar. Mesela böyle evreleri yanlış yapmışım bu kısımda da. Evreleri anlatıyorlar. Yine her şıkkı tek tek anlatıyorlar. Boş bırakmışım, yanlış yapmamışım da. Böyle ben memnunum, dediğim gibi gayet güzel oluyor benim için de. Hem not alabiliyoruz hem de değerlendirebiliyoruz. Mesela şu kısma iki tane doğru cevabı varmış sorunun. Bu şekilde notlar almışım. Mesela çıkabilecek olan soruları söylüyorlar. Yani benim için dediğim gibi çok güzel, öneririm de. Yani soru çözüm kampı insana gerçekten çok fazla şey katıyor. Video dinliyoruz, okey. Videoda mesela anlıyoruz diyelim. Daha sonrasında soruya geldiğimiz zaman illaki tıkanıyoruz. Yani biliyorum, ben yaşıyorum, bilmiyorum siz de yaşıyor musunuz ama bu şekilde olduğu için de yani onların soru çözümü yapması benim için çok çok iyi oluyor.
O yüzden de memnunum. Şu an sadece ÖABT ile gidiyoruz. Daha genel yetenek, genel kültür ve eğitim bilimlerine başlamadık. İlk önce ÖABT'yi bitireceğiz. Böyle arkadaşlar, yani başka ne anlatayım bilmiyorum. Yine sorunuz varsa aşağıda yorumlara sorun. Cevaplamaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Şimdi ben sorularıma geçiyorum. Daha sonra alışverişe gideceğiz. Burada iftar 6.30'da oluyormuş. O yüzden 6.30'a kadar yemeği hazırlamam gerekiyor. Ne yemek yapacağım onu da bilmiyorum. Hızlı hızlı en azından bir dersin sorusunu çözsem bile benim için kârdır. Çünkü saat 2. En geç 3'te markete gidip alışverişimizi yapıp gelmemiz lazım ki 4-5 gibi yemek hazır olsun. Böyle. Görüşmek üzere. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Alışverişe gittik. Size aldıklarımızı göstereceğiz. Yağmur hala durmadı. Biraz yavaşlamıştı. O arada hemen gittik geldik. Önce çantamdakileri göstereyim. Şöyle bir kupa aldım kendime. Güzel, çok parlak bir şey. <laughs> Hoşuma gitti. Ucuzdu da, 30 liraydı. Yani zor bence 30 liraya kupa bulmak. A101'den aldık. Bu gittiğimiz A101'in üst katı vardı. Orada vardı bunlar. Oradan aldık. Gayet güzel, hoşuma gitti. Burada benim kupam yoktu zaten. Kullanırım diye düşündüm. Eve de götürürüm bunu. Gayet güzel parlıyor parıl parıl. Sonra tabii ki de şöyle çikolatalar aldık. Bayağı çikolata dolu şu an <laughs> çantam. Ve Nescafe ben seviyorum biliyorsunuz. Üçü bir arada sütlü köpüklülerden aldım. 4 tane aldım. Orada evine gidince oradan paket halinde alırız diye çok fazla almadık. Sonra bizim buradaki cam çaydanlığımız çatlamıştı. Kırılmıştı ocakta, bir anda anlam verememiştim. Çok kaynattım herhalde. Yine aynı ama farklı markanın cam çaydanlığını aldım. Perotti'nin. Bu Perotti iyi diye duymuştum. Ucuzdu, böyle küçük bir şey 90 liraydı. Bizi burada idare ediyor. Böyle bir şey aldım. Şurası herhalde şey etiket, aynen burası çıkıyor mavi yeri. Bayağı tozlu, bu yıkanacak tabii. Böyle bir şey aldım arkadaşlar. Bu da 90 liraydı. Dediğim gibi kullanırım burada. Şöyle tuvalet kağıdı aldık. Selpak 8'li. Yırtılmış burası. Bu da 60 liraya geliyordu. Yine bunu da aldık. Çok fazla durmayacağız. Yani öyle düşünüyoruz. Nisan'ın 15'ine kadar bile belki durmayabiliriz. Çünkü eşim gidecek dediğim gibi. Ben de evime gideceğim tekrardan. O yüzden çok bir şey almadık. Şöyle salata kurutucu aldım kendime. Yani normalde bunlar çok pahalı. 150-200 lira, hatta daha fazla bile. Bunu arkadaşlar 50 liraya aldım. Çok iyi değil mi? Çok beğendim. Yine A101'deydi. Nasıl açılıyor bu? Bak açamadık. Heh. Böyle bir şey. Güzel, istiyordum zaten. Kendi evimde de yoktu. Oraya götürürüm diye düşündüm. 50 lira gayet uygun. Ya kapanmasında ben mi sorun yaşıyorum bilemedim. Ama bir tık zor yani. Aynen böyle. Bunu aldım. Gayet güzel, hoş bir şey.
Şöyle kola aldık. Eşim seviyor. Ben çok tüketmiyorum ama yine de aldık. Bunları gördüm. A101'e gelmiş bu Alman çikolatalarının çakmasını yapmışlar. Fındıklı. Ben Alman çikolatasını yemiştim. Güzeldi. Yani gayet güzeldi. Bunu denemek için aldık. 40 liraydı bu da. Şöyle içini de göstereyim size. Kaç tane var? 3, 6, 9, 12, 15. 15 tane var. Bunu aldık. Şöyle karışık turşu aldık. Ben seviyorum. Ben havuç turşusunu çok seviyorum aslında ama sade havuç yok maalesef. Bunu gördüm. Bu sadece buraya özel bir şey herhalde. Katmer. A101'de, çünkü ben Bursa'da falan görmedim bunu. Künefeyi falan görüyordum ama katmer görmedim. Bunu aldık denemek için. Bunu sadece tavada ısıtıyormuşsun 2 dakika içinde oluyormuş. 3 dakika kızarıncaya kadar pişiriniz diyor. Sonra afiyet olsun. O kadar. Bunu buzluğa atarım hemen. Akşam yaparım belki, deneriz. Sosis aldık yine aç bitirlerin. Eşim seviyor, tüketiyor. O yüzden aldım. Eşim yarın da oruç tutacak. Yarından sonra tutmayacak. Büyük ihtimalle işe başlayacak çünkü. O yüzden aldım. Sabah kahvaltılarını yaparım onun. Şöyle arpa şehriyemiz yoktu pilav için. Bugün pilav yapacağım, tavuk yapacağım, şehriye çorbası yapacağım. Tel şehriye çorbası. Onun için aldım. Gözüm şey oldu. Bir poşetimiz daha var A101'den. Ben meyve suyu seviyorum, tüketiyorum. O yüzden böyle bir şey aldım. Ya sağlıklı değil biliyorum ama tüketiyorum. Karamürver olarak geçiyormuş. D vitamini ve çinko varmış. Nar, frenk üzümü, normal üzüm, elma. Galiba bunlar var. Böyle. İki tane A101 kendi markasından süt aldık. Süt de seviyoruz, tüketiyoruz. Yani sahurda falan biz ısıtıp içiyoruz, kaynatıp içiyoruz. O yüzden süt de aldık. Şöyle yufka aldım. Sigara böreği sararım diye buzlukta az bir şey lor peynir vardı. Onunla sarabildiğim kadar sararım. Kalanını da sonra sararım. Cips aldım kendime ketçaplı. Ve bugünkü yapacağım tavuk. Tavuk aldık. Yani buraya geldik ya, başladık arkadaşlar. Tavuk, ıspanak, mantar. Eşim bir de böyle kabaktır falan onları yemiyor. Karnabahar olsun, lahana olsun sevmiyor. O yüzden onları da almıyor. Ya normalde ben lahana sarmasını çok severim mesela ama eşim sevmiyor, yapamıyorum. Sonra karnabahar kızartmasını da olsun, yemeğini de olsun çok severim. Onu da yapamıyorum. Brokoli salatasına bayılırım. Onu da yapamıyorum. Neyse şöyle işte Torku'nun salamını aldık. Güzel, seviyorum. Torku'yu seviyorum yani. Sonra manavdan şöyle salatalık aldık. Çok irilerdi. Ufaklarını seçmeye çalıştım ama yani böyle. Biz tüketiyoruz sahurda yine dediğim gibi. Havuç aldım. Şöyle koyayım bunları. Biber aldım. Menemen yaparız belki sahurda diye. Ay bir de canım çok çekti. Yani manavda görünce arkadaşlar badem aldık. Çok güzel. Bu kadarcık bir şey aldık. Şu kadarcık şey 60 lira mı 55 lira mı neydi? Ama aldım, dayanamadım.
Böyle normal domateslerden aldım. Menemen için. Menemen için kullanırız diye. Kahvaltılık için de salkım domateslerden aldım. Böyle. Bunlar güzel oluyor kahvaltıda. Bir de ben yeşillik tüketmeyi çok seviyorum. Hatta Bursa'dan gelirken babaanne taze soğan ve marul bizim için bahçeden kazdı. Onları getirdim. O yüzden marul falan almadım ama çok fazla idare etmez biz. Yani bu haftayı çıkarır ama sonrasını bilmiyorum. Şöyle roka aldım kendime. Sahurda tüketiyorum, seviyorum. Böyle limonlu, tuzlu güzel oluyor. İnsan oruç olunca her şey canı istiyor bu arada arkadaşlar. Alışverişimiz bu kadardı. Ben şimdi tekrardan soru çözümüne geçiyorum. Saat şu anda kaç bilmiyorum ama 4 olduysa yemek yapmaya başlarım. En azından çorbayı koyarım. Biliyorsunuz burada sadece bir tencerem bir tavam var. O yüzden o tencerede çorbamı yaparım, boşaltırım. O tencereye pilavımı koyarım sonra. Bakacağım saat 4 olduysa başlarım. 4 olmadıysa dediğim gibi sorularımı bitiririm. Ondan sonra başlarım. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bu arada kupaya çok bayıldım ya. Harika değil mi? Çok güzel parlıyor. Varsa sizde de A101 gidin alın arkadaşlar. 40 liraydı. Yapışkan olduğu için altına saç kılları yapışmış tabii ki de. Bu da evimin pis olduğu anlamına geliyor. <laughs> Süpürmedim geldiğim zaman evi. Neyse böyle güzel. Hoşuma gitti. Kırılmazsa Bursa'ya götüreceğim onu. Bursa'da çok kupam var ama götüreceğim yine de. Böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Yalnız bunlar arasındaki hani bir tanım ilişki benzerlik farkı var. Kesitsel yöntemde olay şudur. Farklı yaş bireylerini aynı zaman diliminde inceler. Tekrarlıyorum. Farklı yaş bireylerini aynı zaman diliminde inceler. Hatta şey dedik değil mi? Tek sefer. Hocam örnek 2, 4, 6 yaş bireylerinde aynı zaman diliminde veri alırsam bu kesitseldir. Yalnız hadi boylamsala gelelim. Ufaktan notumuzda bulunsun. Aynı yaş bireylerini farklı boylamsal şey. Büyüdüm, büyüdüm, buna da büyüdüm. Bak aynı yaş bireylerini farklı zaman diliminde inceliyorsam bu boylamsal. Yalnız gelelim sırasal her şeyden. Ne demek bu? Farklı yaş bireylerini Farklı zaman dilimlerinde tekrar tekrar çıkar. Örnek veriyorum 2, 4, 6 yaş bireyleri. Farklı yaş, farklı zaman dilimlerinde tekrar tekrar incelemek ise sırasal. Diğer ismi ardışık yöntemdir. Şimdi sorumuza geldiğimizde ufaktan bakalım. Arkadaşlar 4, 6 ve 8 sınıflardan seçtiği bir grup öğrenci uyguladığı dikkat testinin sonuçlarını karşılaştırarak genellenebilir verilere ulaşmış. Sanki şöyle diyebilir miyiz canlar? Bizim farklı yaş gruplarımız var 4, 6 ve 8. Nasıl 8 yaptım? Bunlar sayesinde genellenebilir sonuçlara ulaşmışsa sanki ne yapıyor diyeceğim? Bakın farklı yaş bireyleri inceliyor bırakıyor. O zaman bunun cevabı kesitsel yöntem olur canlar. Peki bu konudan daha önce gelişim sorusuna soru geldi. Birçok ÖABT'nin alan eğitimi testine geldi. Şöyle düşün. Ya 5 öğrencinin alan eğitimi 15 soru kısmı var değil. Orada bile soru geldi canlar. Öyle düşün. Ama çok makro olur yani. Tamam. Sırasal olabilmesi için farklı zaman dilimlerinden tekrar tekrar karşımıza çıkması lazım. Unutmayın o zaman. Gelebilir. Hatta her yerden gelebilir. Yani bu ilgili bir modele sığdıramazsınız. Tamam hocam. O zaman izninizle şöyle bir siliyorum ve cevabımız burada kesitsel. Anlaşıldı mı? Peki. Evet. Haydi bakalım. Bunu verdik. Cevabını çizdikten sonra hocamız üçüncü soruyu. Şimdi yine çok makro bir soru canlar. Ezberden bakın. Ezberden öte bir soru. Bir bakmamız lazım yani. Şimdi bizim yukarıdaki arkadaşlar bilgiye bakmamız lazım. Yapılan boylamsal araştırmalar. Boylamsal neydi canlar? Boylamsal araştırma nedir canlar? Boylamsal araştırma aynı yaş grubunu büyütmektir. Bunlarla büyütmek. Diyor ki bebeklere uygulanan zeka testinde elde edilen puanlar ile, bakın dikkat, bebeklere uygulanan zeka testinde uygulanan o dikkat puanları ile orta çocukluktaki zeka bölümü arasında anlamlı ilişki bulunmadı. Yani sen bebeklikte bir test uyguladın. Bu yüzden orta çocuklukta icabında arkadaşlar ne yapıyor? Pek diyor anlamlı bir şekilde yordanamıyor. Ama bununla birlikte orta çocukluktaki performansın yetişkinlikteki zeka bölümünü oldukça iyi kesti, yordadığı ortaya çıkmış. Peki. Zeka bak bebeklikte zeka gelişiminde söz edilemez. Şimdi arkadaşlar bebeklikte herhangi bir zeka gelişiminde söz edilemez konusu yukarıdan çıkarabilecek bir arkadaşlar durumu değildir. Gerçekte realde de böyle durum. O zaman A gitti. Bakın B, zeka ancak belli bir yaştan sonra sağlanır. Şimdi yukarıdaki paragrafta lan zeka şu yaştan sonra demiyor. O zeka puanlarının yordamasından bahsediyor. Bu da. Şimdi zeka kalıtım ve çevre etkileşimi. Tabii ki. Ama yukarıda şöyle demiyor. Ulan kalıtım ve çevrenin ortak etkisi var. Dikkat dikkat demiyor ki. Değil mi? Veya yetişkinlikte arkadaşlar sahip olmadan zeka bölümü. Bakın orta çocukta zeka puanı dikkat edin. Bak burada şimdi D'ye ve lütfen E'ye dikkat edin arkadaşlar. Bize burada şey demiyor. Orta çocukluktaki zeka puanı değil mi? Bak bizim yetişkinlikte zekamızı belirler konusu doğru olsa yukarıda bundan bahsediyor. Diyor ki yukarıda dikkat edin. Orta bakın bebeklikte ölçtükleri orta çocukluğu pek yordamazken orta çocuklukta ölçtüğünde yetişkinliği arkadaşlar yordar. Bakınız şurada kestirme ne demek yordar? Takvim demek, yordama demek, öngörü demek. Bunun için E şıkkına bakar mısınız? Orta çocukluktaki zeka puanı verileriyle yetişkinlikteki zeka bölümü hocam yordanabilir, tahmin edilebilir diyor yukarıdaki arkadaşlar ifade. Bu soruyu neden koydum? Çünkü bazen sorular şöyle oluyor. Şimdi bu sorusuna, paragraf sorusu, üretken çocukluk sorusu, oyun gelişimi, bu niye arkadaşlar? Bazı sorular. O zaman hadi anlaşalım. Şurayı silip soruyu cevaba götüren yeri veriyor arkadaşlar. Orta çocukluktaki performansın yetişkinlikteki zeka bölümünü iyi kestirdiği, yordadığını, yordar diyor, orta çocukluk diyor, yetişkinlik diyor. Buradan hareketle cevabımız Edirne olacak. Ne dersiniz? Peki. Hı. Çok güzel. Tamam canlar. Haydi bakalım. Peki ben de sizleri çok özlemişim. Ben de sizleri çok özlemişim. Onu söyleyeyim. O gelişim ilkeleri arkadaşlar dikkat edin. Gelişim ilkeleri sor. Bak gelişim ilkeleri ben soruya geçmeden ben şıkları açıklamak istiyorum. Şimdi gelişim kalıtımı çevreme etkileşimine geldik. Bunu açıklayalım. Cevap bu değil. Belki bu değil bilmiyorum. Ama söyleyeyim açıklayayım. Bir gelişim özelliğimiz. Arkadaşlar doğuştan getirilen genetik yapı.
Arkadaşlar birazdan ezan okunacak. Şöyle tel şehriye çorbam, salatam, hurmam da burada okundu. Sularımız ve kızarmış tavuk pilav. Bu kadar. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin.
Televizyon da açık ama olsun. Sesi kapalı, beni rahatsız etmiyor. Eşim arkadaşlarına gitti. İftarımızı yaptık. Siirt'te ezan 6.30'da okunuyor. O yüzden iftarımızı yaptık. Mutfağımı toparladım birazcık. Fırını silmedim çünkü eşim gelince katmeri yapacağız. Onu deneyeceğiz. Onu da yaptıktan sonra silerim artık. Şöyle kendime büyük bir bardak su aldım. Bugün gerçekten çok susamışım. Yani neden bilmiyorum. Yani iyi geldi iftardan sonra. Kahve de yapacağım şimdi kendime. Bugün saat 11'de yine biliyorsunuz ki soru çözüm kampımız devam ediyor. Yine soru çözümümüz var. Bugünkü dersimizde yine yaklaşımlar Aytaç Hoca çözecek bu sefer. O yüzden bu soruları çözeceğim. Kaç soru bakayım hemen. Saat şu anda bu arada 7.22. 30 soru var. 30 soruyu bitiririm. 3 dersin dediğim gibi katılamadım demiştim size. Çözemedim demiştim. İftardan önce gördünüz zaten bir tanesini çözdüm. Soru çözümlerini de dinledim. Tam bitmedi. 5-6 soru kaldı. Onları da... Evet, video bir anda kapandı. Hafızam doluyor çünkü. Neyse, diğer iki dersi de akşam çözerim artık. Bilmiyorum çözer miyim çözmez miyim. Çözmezsem de yarın çözerim. Şu an bunları çözeceğim. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Siz hızlıca beni izleyin. Ben de ne kadar sürede çözeceğim. Evet arkadaşlar, kahvemi yaptım. Sorularımı çözdüm. Şu an kahve içeceğim. Birazcık dinleneceğim. Daha sonra ne yaparım bilmiyorum ama yanına bir de şöyle şey aldım. Bunu da göstereyim. Rulo kat aldım. Ne yaparım bilmiyorum daha sonra ama videoyu burada kapatmak istiyorum. Çok fazla uzun olmasını istiyorum. Çünkü alışverişte koyduğum için arasına. Böyle arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.